Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Azerbaycan'dan Rusya'ya Flash Karabağ çağrısı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya Savunma Bakanlığı ve Karabağ'da geçici görevli Rus unsurların komutanlığına resmi mektuplar göndererek diğer ülkelere ait araçların Karabağ geçişini önlemelerini istedi. Aksi takdirde Azerbaycan askeri birlikleri müdahale edecek diyerek adeta Rusya'yı tehdit etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada mektuplarda Ermeni nüfusunun yaşadığı ve geçici olarak Rus unsurlarının kontrolünde olan bölgelere başka ülkelere ait araçların giriş yapmasının Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya devlet başkanlarının 10 Kasım 2020'de imzaladığı bildiriye aykırı olduğu belirtildi. Rusya'dan bu gibi durumların önlenmesi istenen mektuplarda diğer ülkelerin özel ve tüzel kişileriyle araçlarının Azerbaycan'ın izni olmadan Azerbaycan topraklarına girmesinin ülke yasalarına aykırı olduğu kaydedildi. Sosyal paylaşım sitelerinde İran plakalı tır ve yakıt tankerlerinin Rus unsurlarının kontrolünde olan bölgelere giriş yaptığı kayıtlanan görüntüler yayınlandı. Azerbaycan bölgeye yasa dışı seyahat eden tırlar nedeniyle Ağustos'ta İran'a nota vermişti. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.